Sevgili izleyenler, uzman diyetisyen Faysal Sili ile devam ediyoruz. Faysal Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Şimdi kilo almadan bahsedeceğiz, kilo vermeden de bahsedeceğiz tabii ki sizinle ama benim çok merak ettiğim bir konu var.
Tabii ki de.
İnsanlar neden kilolu? Yani çok yemek yiyor bunlar ondan gibi mi? Yani bu neden böyle?
Yani aslında burada kişiye göre değişiklik gösterebilir. Tabii ki de sadece yemeğe bunu bağlayamayız. Hem yaşam tarzı hem yediklerimiz veya biraz daha teknik bir bilgi verirsek aldığımız kalori veya harcadığımız kalori ve bunların toplam ortaya çıkan sonuç. Tabii ki burada aynı boy, kilo, yaş, cinsiyet durumuna sahip ama aynı şekilde yiyip aynı şekilde kilo almayan insanlar da var. Burada istediği zaman kilo alabilen veya istediği zaman kilo verebilen insanlar da tabii ki de görebiliyoruz.
Evet.
Veya çok fazla yiyor ama hiç kilo almıyor dediğimiz insanlar var ki çoğu kişinin kıskandığı aslında bu. Bu biraz da aslında neye bağlı? Tabii ki de metabolizma. Tabii burada sadece metabolizma dediğim gibi tek bir unsur değil. Kan değerlerimiz burada etken bir konu. Burada bir hormon değerleri etken bir konu. Bir diğer yandan yaşam tarzı. Yani hareketli bir yaşantımız mı var yoksa çok durağan bir, sedanter bir yaşam tarzı üzerinde mi gidiyoruz? Bunlar bizim için önemli konular. Bunları...
Yani yemek yiyebiliriz, her şeyi yiyin. Tabii dengeli beslenme vesaire onlar ayrı konular ama harcayın değil mi? Yani çok yemek yiyorum, oturuyorum bütün gün televizyonun başında değil. Yani gidip spor yapıyorsan, işte dağ bayır dolaşıyorsan, çok hareketli bir işin, aktif bir hayatın varsa dolayısıyla o yiyeceklere de ihtiyacın var. Ye ve harca dengesi aslında kilo almak ya da vermek, verememek.
Evet, şimdi bazen şey duyuyoruz, işte benim dedem ya da nenem çok bir oturuşta işte yarım kilo tereyağı, yarım kilo
Evet.
peynir tek sefer oturup yiyebiliyor. Evet, o peyniri alabilmek için yaklaşık olarak yarım gün yürüyüp onu alıp geri döndü.
Tarlaları çapalayıp gelip değil mi?
Tabii tarlayı çapalayıp ya da onu sağıp peynire dönüştürmek. Biz şu anda baktığınızda salatayı bile gidip marketten hazır yıkanmış, doğranmış bir şekilde alıyoruz.
Evet.
Biz şimdi genel olarak salatanın 0 kalori veya yakın demek daha doğru olacaktır. Ama biz bunu kalorisi yok derken tabii ki de bir kalorisi var ama siz onu yıkayıp, hazırlayıp, önünüze koyup, yiyip kaldırdığınızda sıfır gibi değer ortaya çıkıyor. Ama bunu gidip hazır marketten alırsanız sıfır gibi değer ortada yok. Şimdi böyle bir değerden, durumdan bahsederken tabii ki de aldığımız kalori ve harcadığımız kalori, asıl önemli olan kısım harcadığımız kalori. Biz olabildiğince az harcamaya çalışıyoruz. Yani eve en yakın, örnek veriyorum otopark hemen evimizin altında olmasını istememiz ya da park edecekken eve en yakın yere park etmek ya da otobüs ya da taksi kullanırken en yakın yerde inmek, yürüyüşü olabildiğince hayatımızdan çıkartmak. Tabii Burada yürüyüş veya hareket bizim kalori durumumuzu yetmeyebilir. Biraz da burada spor da hayatımıza kattığımızda yemek istediklerimizi daha fazla tüketip aynı kiloda kalmamız mümkün.
Evet. Yani eskiden işte benim anneannem şöyleymiş, dedem böyleymiş ama onların yaşantısına ve enerjisine sahip değiliz. Şimdi düğmelere basıyoruz. Dediğiniz gibi asansörle iniyoruz, otoparka iniyoruz, en yakın nokta istiyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Arabayı en yakına durdurmak için 5 tur atıyoruz falan, daha az yürüyeyim diye. O zaman zaten salatanın da kalorisini arıyoruz ama onun da kalorisi var. Dolayısıyla ne oluyor?
Evet.
Su içseniz yarıyor gibi bir sonuç ortaya çıkıyor.
Evet, sonra da kesinlikle.
Peki şimdi evet, kilo problemi dünyada çok fazla artış gösterdi. Ülkemizde de aynı tehlike sinyallerinin çaldığını biliyorum. Obezite ciddi bir sorun. Kilolu çocuklar görüyoruz etrafımızda ve kilolu insanlar. Hatta yaşam şartları kısıtlanmış, artık günlük hayatını devam ettiremeyen problemli insanlar görüyoruz. Bunları neye bağlıyorsunuz?
Burada evet çok uçuk noktalara çıkmak, yani obezite veya morbid obez dediğimiz noktalara çıkan kişilerin daha fazla psikolojik sorunlar veya yemek yemenin sadece yemek değil, biraz daha aslında psikolojik bir açlık veya doymamak. Çünkü midemizin belli bir boyutu var ama gözümüzün yok. Biraz gözümüzü doyurmak gibi bir nokta söz konusu burada. Bundan kaynaklı uçuk noktalara dediğimiz, yani o 140, 150, 200, 250 kilolardaki insanların çok net olarak hastalıkların dışında bir de psikolojik durumlarında ön planda olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Tabii durum buraya doğru giderken biraz daha durmak bizim elimizde. Şöyle bir durumda söz konusu. Biz yedikçe ve kilo aldıkça iştahımız biraz daha artıyor. Yani kilomuz arttıkça bir yandan da iştahımız burada yükseliyor. Bu bir kısa döngü haline geldikçe kilomuz artar, iştahımız artar ve kendimizi tutamayacağımız bir noktaya kadar gidebilir. Burada biraz da bizim bunu fark etmemiz veya çevremizin fark etmesiyle dur dememiz mümkün. Ama kilo aldıkça iştahımızın arttığını, bir diğer durumda da kilo verdikçe iştahımızın düştüğü de bilimsel bir gerçek.
Yani biz biraz fazla yiyelim, ya şu tabağı bitirelim kalmasın dedikçe mideyi genişletiyor muyuz?
Evet, <clears throat> midemiz bildiğimiz üzere hareketli bir, yani esnek, evet.
Torba gibi bir organ ve genişleyebiliyor.
Hem büyüyebiliyor hem küçülebiliyor. Şimdi biz burada mesela kilo verme sürecinde danışanlarımızda belli bir süreçten sonra eskisi gibi, yani aynı yerde, aynı restoranda, aynı porsiyon yemeği söylediğimizde bitiremiyoruz.
Da.
Ama daha öncesinde tamamını bitirip biraz daha var mı diye bakarken kilo verdikten sonra bunu sağlayamıyoruz. Çünkü biz kilo verme sürecinde şunu biraz da baz alıyoruz. Midemizi basamak basamak küçültmek. Onu küçülttüğümüzde siz Tabii bu süreçte midemizi küçülttüğüm için kalori de kısıtlamış oluyoruz. Midemiz de küçülüyor ve burada aynı ölçü ve porsiyonda tüketmeye çalıştığımızda midemiz burada biraz daha sorun yaratmaya başlıyor. Karın ağrısı, şişkinlik, hazımsızlık, yediklerimizin yiyeceğimizi rahatsız etmesi. Yani yemek artık keyif vermekten çok işkence durumuna gelmeye başlıyor. Bunda nedeni midemizin dediğiniz gibi biraz daha küçülmüş olması.
Evet, doydumsa artık bitirme, yani tabakta kalmasın, çocuğum ya arkamdan ağlar falan, bunu yapmayalım değil mi?
Evet, bunu güzel bir konuya <laughs> değindik kesinlikle.
Zorla. <laughs> Değil mi? Ben de yapıyorum tabii de çocuklara.
Şimdi ziyan olmasın, işte çocuk yemedi orada kalmasın ya da burada biraz daha aslında o ziyan olmasın derken aslında yiyen kişi biraz ziyan oluyor biraz daha.
Tasarruf, ziyan tabii ki başka konular ama burada olay başka şeye de gidiyor. Dediğim gibi mideyi zorlamak, işte genişletmek mantığına gidiyor biraz daha. Çünkü bir süre sonra demek ki hani o bir lokma fazlaydı. Mide genişledi, iki lokma fazla. Şimdi kalmasın kalmasın mide çıktı iki katına ve işte kilo alma başkası.
Evet. Bir sonrakinde
Bu bile, yani bu neden değil tabii ki sadece ama bu bile etkili.
bu bir neden, evet. Kesinlikle yani bu bile bizim için bir neden ama doğru bir neden ve gerçekten de dikkat etmemiz gereken bir neden. Özellikle annelerin yaptığı büyük bir hata bu. İşte kalmasın tamam ama o zaman kalmasın diye midemizi büyüttük. Bir sonrakine masada hiçbir şey kalmamıştır. Çocuk yemiştir, keyfi yerindedir, hareketlidir ve onun hepsini sevdiği bir yemektir, bitirmiştir. Siz mideyi büyüttüğünüz için daha fazlasını aramaya başlıyorsunuz. O durumda mide zaten büyüdüğü için biraz daha ekleyip bir sonrakine yine çocuk istediğinde siz basamak basamak kilo almaya gitmiş oluyorsunuz. Aslında size ziyan olmuş oluyor bu durumda.
Evet, aslında yanlış yapmış oluyoruz değil mi?
Kesinlikle.
Peki yani bu kişilerde aynı zamanda tabii ki bu bir artık genetik bir yaratılış değil mi? Yani hani yemek yemek, ben mesela benim yemekte çok aram yoktur. Evet ama bir arkadaşım çok iştahlıdır, evet. Ama psikolojik sorunlarda deyince hakikaten hani devreye doydum hissi gelmiyor mu da bu kişiler daha fazla yemek yiyor?
Şimdi doyma hissi veya mesela şu dönemde biraz da aslında kilo almamızın diğer nedenlerine bir o doyma hissinden söz etmemiz gerekir. Yani konuyu biraz şeye bağlayacağım, tabii doyma hissine bağlayacağım ama bir şeyler izleyerek yemek yemek ya da bir şeylere bakarak yemek yemek. Burada doyduğumuzu bazen anlamayabiliyoruz. Yani bazen şunu görüyorum, sevdiği diziyi bir bölüm daha izlemek için önüne biraz daha yemek koyuyor. Aslında ya da mısır, yani tabii o mısır veya diğer abur cuburlarla yemek farklı.
Patlamış mısırı da devam ardından.
Bir de yemek yerken bir şeyler izlemek daha da kötü. Çünkü film izlerken haftanın belki 1-2 günü film izliyoruzdur. Ama normal bir öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde hem bir şeyler yiyip hem bir şeyler izlemek. Bu ne yediğimizi bilmemek, doyduğumuzu anlamamak, biraz daha sınır koyamamak. Bu bizim için biraz daha tehlikeli duruma geliyor. İşte Doyduğumuzu niye anlamıyoruz? Çünkü aklımız yediğimiz yemekte değil, izlediğimiz neyse biraz daha filmde, dizide.
Filmde ama bir yandan da ağzımıza atıyoruz, bir şeyler gidiyor.
Evet. Doyduğumuzda pek anlayamıyoruz.
Evet, şimdi hani kilo almak, obezite, şişmanlık ve zayıf olmak üzerine çok fazla konuşuluyor tabii. Nereye baksak hakikaten diyetisyenler önerilerde bulunuyor ve obezite cerrahisi de son zamanlarda çok popüler, artık ameliyatlarla zayıflama yoluna gidiliyor. Midenin, o genişlemiş midelerin bir kısmı alınıyor ama bir yandan da kilo almak istemek diye de bir şey var.
Evet.
Yani bir kısım insanımız da kilo almaya çalışıyor ve alamıyor. Onlar da sağlık problemleri yaşıyor. Bir de duyduğuma göre direnç kilo diye bir şey var aslında bu iki konu arasında. Direnç kilo nedir?
Şimdi direnç konu bizim özellikle kilo verme sürecinde insanların tamamen her şeyi doğru yaptığını düşündüğü halde kilosunun değişmemesi. Hiçbir şey yemiyorum ama kilom belli bir kilonun altına düşmüyor. Burada herkesin direnç kilosu var mı? Bu da bizim için aslında sorulabilecek sorulardan biri. Direnç kilo herkesin yani yaklaşık olarak %90 diyebiliriz. İnsanlar direnç kiloyla karşılaşır. Peki bu direnç kilo nerelerde bulunur ya da nerelerde önümüze çıkar diye baktığımızda uzun süre düşmediğimiz bir kilo bizim direnç kilomuz olabilir. Veya burada kişinin çok sıkı bir program, yani çok sıkı bir diyet üzerine ilerleyip, ki bu çok sıkı derken şok diyetler üzerine bir yol izleyip kilosunu duraksama noktasına getirmesi, yani vücudun bir direnç noktası oluşturması. Sonra bunu biraz da direnç noktayla birleştirmek. Aslında vücudu kendini korumaya alması demek oluyor bu direnç kilo.
Şok diyetlerle mi karşımıza çıkıyor? Böyle birden 10 kilo verdin, kaldın diyelim ki 70 kiloda daha veremiyorsun. Ay daha veremiyorum konusu bu herhalde.
Evet, bu aslında ikiye ayırabiliriz. Yani bir, evet dediğiniz gibi doğru, şok diyetler sonrasında vücudumuzun kendini biraz daha korumaya alması sonucu orada bir duraksama, kalıplaşmış bir kilo. Buradaki birinci neden bu. İkinci neden de uzun süre düşülmeyen bir kilonun vücut buradan aşağıya düşmek istememesi. Biraz daha buradan aşağı düşersem ne yapacağını bilmemesi. Biraz daha kendini yine burada korumaya alması. Ama ilkindeki gibi bir şok diyet yok. Normal bir diyet üzerine bile gidilse vücut uzun süre düşmediği bir kilonun altına düşmeye pek istemiyor. Çünkü niye? Şöyle düşünelim. Dışarıdaki hava sıcaklığı 10 derece, bizim vücudumuz 36,5 derece. Bu sıcaklığı ne yapıyor? Kendi içinde üretmiş oluyor. Veya kan dolaşım hızı veya vücut dengesi, mesela 1 kilo için kalbimiz dakikada bir defa atmak zorunda. Siz 10 kilo ya da 15 kilo verdiniz, vücut burada nasıl yapacağını bilemeyebiliyor. Biraz bilmediği bir sürece girmek istemediği için kendini korumaya alıyor. Burada işte o direnç kilo durumu ortaya giriyor. Evet, ikinci durumumuz da bu.
Kilo almak istiyorum, alamıyorum. Neden?
Yeterince kalori alamıyoruz veya birkaç alt neden de var. Tek bir nedene bakamayız. Tabii genel olarak insanların düşüncesi kilo vermenin daha zor, kilo almanın daha kolay olduğu yönünde ama gerçek bu değil. Kilo almak daha zordur. Çünkü burada birçok alt neden aramak gerekir. Mesela kan değerlerine bakmak gerekir, bir yandan psikolojik durumlara bakmak gerekir, hormonal değerlere bakmak gerekir, besin seçiciliği durumuna bakmak gerekir. Psikolojik kısmı burada kilo almaya, kilo vermeye göre kilo alma biraz da psikolojik yönlerde de desteklemesi gerekiyor. Çünkü aşırı derecede bir besin seçimi durumu var. Ve evet, bu süreçte kilo almak istiyorum deyip alamayan kişilerin genel olarak yaptıkları hata aslında toplamda hani herhangi bir az önce saydığımız durumlarda tabii göz önünde bulundurursak hiçbir sağlık sorunu yok ama yine kilo alamıyorum diyen kişilerin yeterince kalori alamadıkları ön plana çıkıyor.
Niye kilo almak istiyor? Yani çok zayıf ve evet hani duyuyorum tabii de ama çok fazla karşılaştığımız bir şey değil herhalde. Ben duymuyorum herhalde. Yani çok zayıfım, işte kendimi iyi hissetmiyorum. Görüntü olarak mı? Yoksa sağlık sorunları mı oluyor bu kişilerin hakikaten?
Evet, aslında ikisi de bizim için olabiliyor mesela.
Hani şöyle biraz balık etli olsam dediği için mi acaba kilo almak istiyor diyelim.
Balık etli yok. <laughs> Evet, balık etli isteyen pek ama o tabii ki tercih olarak bu da kesinlikle olabilir. Evet, haklısınız. Ama burada öncelik olarak sağlık yine burada söz konusu. Sağlık olarak baktığımızda çok düşük bir dirence sahip olmak, hastalıklara çok açık olmak, çok sık hasta olmak.
Tabii.
Bu genel olarak şikayetçi olunan konular.
Çünkü doğru beslenmiyor mu diye.
Yeterince vitaminler alamıyor, yeterince evet ve vücut direnci de çok düşük olmuş oluyor.
Dolayısıyla.
Tabii diğer yandan aslında giyim tarzı olarak da baktığımızda giydiklerimizin bize yakışmaması, içini dolduramamak. Yani nasıl fazla kilomuz varken, düğmemizin kapanmaması varken diğer yandan da işte içini doldurup işte örnek veriyorum kollarımızın biraz daha böyle çökük durması mesela.
Tabii ki yani işte. Evet.
Bunlar bizim için tabii ki önemli konular. Çünkü biz en güzel kıyafetimiz vücudumuz ve giydiğimiz kıyafetleri de vücudumuza taşıyoruz. Çok zayıf olunca bize yakışmayan bir ya da
O solgun, zayıf, hatta bükük, biraz böyle hani eğik. Ben de yani uzun boylu ve zayıf biri olarak evet bazen hakikaten böyle sırtımı taşıyamam. Hep kendimi dengeleme gereği duyarım. Benim de altımda bir yani kiloyu düşündüğümde hakikaten o görüntü hoş olmaya da bile çok zayıflık da güzel bir şey değil tabii ki yani görüntü olarak.
kesinlikle yani hem
İskeletini taşıyamıyor insan.
evet yani fazla kilo nasıl rahatsız ediyorsa görüntü olarak zayıf olmak da o kadar rahatsız ediyor ki toplum olarak da çok hoş görülmüyor. Yani insanların biraz tepkisiyle karşılaşılabiliyor açıkçası.
Kuru kepçe olmamak lazım.
Ya da evet o kadar değil.
O kadar da değil. Her şeyin bir dengesi var değil mi? Yani hani çok kiloluk güzel bir şey değil, çok zayıflık güzel bir şey değil.
Kesinlikle dengede durmak gerekiyor.
Peki yeterince kalori alamamak dediniz de şimdi Yani oturup ne yapalım? Pastaları, tereyağları, ekmek üzeri falan onu mu yapalım? Ne yapalım?
Yok, tabii ki bu çok sağlıklı bir, yani kilo almanın da sağlıklı versiyonunu kullanmak gerekiyor. Bunun için yine uzmanlarımıza danışmak, bir tetkik yapmak ve diyetisyen veya doktorumuzla birlikte bir komite halinde ilerlemek çok daha iyi olacaktır. Burada sağlıklı beslenmek demek dediğiniz gibi abur cuburla beslenmek veya pasta börekle beslenmek değil.
Evet.
Burada kilo almak değil, biraz yağlanmak durumu ortaya çıkar ki pastanın içinde vitamin mineral değerlerimiz yok veya protein yok. Biz bunları daha çok sağlıklı ürünlerle yapmak istiyoruz. Nedir peki bunlar? Biraz daha mesela örnek veriyorum et ürünleri, yoğurt, süt, yumurta ama porsiyon kontrolünü yapmak gerekiyor. Yani şöyle mesela ben yeterince kalori alıyorum diyen kişiyi incelediğimizde önümüze çıkan genel durum şu. Sabah kahvaltı yapıyor, akşama kadar hiçbir şey yemiyor. Akşam çok hafif bir akşam ile geçiriyor. Ya da sabah hiçbir şey yemiyor, genelde tek öğün üzerine gidiyor ama bütünleşik olarak görmediği için kendini çok şey yediğini düşünüyor. Ve bir bakıyoruz ki günlük alması gereken kalorinin çok çok altında veya sadece ihtiyacı kadarını alabiliyor. Tabii ihtiyaç konusunu biraz daha biz diyetisyenlerin aslında burada bir hesap kitap ve ihtiyaç durumunu, kalori hesabını yapmamız gerekiyor. Ama genel gördüğümüz konu şu: istediğim kalori, istediğim kadar yiyorum, fazlasıyla yiyorum ama kilo alamıyorum. Bu biraz daha bize şey geliyor aslında. Demek ki istediği kadar ya da ihtiyacı kadar tüketmiyor ki kilo alamıyor. Sağlık durumu dediğim gibi herhangi bir sağlık sorunu yoksa tabii ki bu konuşmalarımızın hepsi buna bağlı.
Şimdi zayıflamak için de öğünler değiştiriliyor. Yani kendi başımıza düzensiz uzmana sormadan yaptığımızda işte aç kalmak, iki öğün yemek, yok bir öğün yemek, yok sadece şunları yemek ya da kilo almak için de işte abur cubur doldur ne varsa at ağzına derken aslında vücudumuzun da kafasını karıştırıyoruz değil mi? Bir düzen kuramıyoruz. O da ne olduğunu şaşırıyor ve ortaya zaten hani biraz kilo alsanız da ya da verecekseniz biraz verseniz de işin sonu hüsran oluyor. Tekrar eski halinize dönüyorsunuz. Vücut saati, biyoloji karman çorman hale geliyor. Onun için uzman olmadan aslında bütün bu iki türlü diyete de girmemek lazım.
Evet.
Değil mi?
Şimdi konu kilo almak veya kilo vermek, evet, ve bir uzman desteğiyle bunu yapmak çok çok daha sağlıklı, çok daha uzun ömürlü bir süreç ki bazen şunları da görebiliyoruz. Kişi tek başına bir kilo alma yöntemine gidiyor ya da kilo verme yöntemine gidiyor ama bir ürün veya bir besinle bunu yapıyor. Bir süre sonra bu ürün veya besin veya ilaç hayatına çıktığında tekrar eski sürecine geri dönmüş oluyor ya da kısa dönemli bir diyet programı uyguluyor. Bunu belki internetten buluyor veya bir arkadaşından alıyor. Bu süreçle Uyguluyor, bir kilo alma veya kilo verme sürecine giriyor. İstediği kiloya varmadan veya vardıktan sonra bırakıp tekrar geri yaşantısına döndüğünde verdiğinin hepsini geri almış oluyor. Aslında burada sağlıklı bir durum söz konusu değil. Ortada bir emek var, bir çaba var ama tamamen sağlığı bozma yönünde. Çünkü koruyamadığı sürece kilosunu bir sağlık katamamış oluyor kendine.
Korumak için de aynı o düzende devam etmesi gerekiyor değil mi? Bu bir sıkıntı mı? Yani yoksa kişi alışıyor mu artık? Tamam ben 3 öğün şunları yiyorum falan. Alışıyor değil mi?
Yani bizim aslında kilo verme süreci de kilo alma süreci, kilo alma sürecinde veya verme sürecinde aslında o süreç farklı bir programla gider. Koruma süreci biraz daha farklı gider. Mesela örneğimizi biraz daha kilo verme üzerine gidelim. Çünkü kilo verme sürecinde biraz da kısıtlayıcı bir program üzerinden gidiyoruz. Tamam, kilomuzu verdik. Burada artık kalmak istiyoruz. O süreçte biraz programımızı değiştirmek gerekiyor. Biraz da esnetmek gerekiyor. Çünkü bizim genel kültürümüzde yemekler bildiğimiz gibi çok çeşitli ve lezzetli. Bunların hiçbirini yemeyecek miyiz? Mesela hiç baklava yemeyecek miyiz ki bayramdan çıktık baktığımızda. Yani buradaki süreçte baklava, börek ya da sarma ya da kek, yöresel hangi yemekler varsa bunlar hayatımızdayken aynı kiloda kalabiliyor muyuz? Aslında asıl konu bizim için bu. Çünkü sürekli diyetteymişiz gibi bir listeyle, bir programda ilerleyemeyiz. Bunlar hayatımızdayken aynı kiloda kalabilmek. Tabii bunları daha fazla yemek istiyorsak programın başından konuştuğumuz bir konu hareket. Yani daha fazla yemek istiyorsak daha fazla hareket. Biraz daha harekete çok zamanım yok. O zaman yediklerimizi biraz daha sınırlandırarak ama bu bahsettiğimiz yöresel ve lezzetli yemekleri de hayatımızda olacak şekilde bir düzen içinde aynı kiloda kalabilmek. Bu bizim için çok önemli.
Kilo vermek için başka ülkeye seyahat, uzun süreli seyahatler <laughs> yapabilirsiniz. Çünkü bizim gibi kahvaltılar ve yemekler bulamıyorsunuz.
Hmm.
Ben hep zayıflıyorum çünkü yurt dışına çıktığımda, o kesin.
Hmm. Hmm.
Şimdi Faysal Bey, değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Tekrar başka bir programda mutlaka konuşalım.
Hmm.
Çok önemli bir konu. Kilo almak, özellikle obezite. Bunu mutlaka tekrar konuşalım sizinle. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, sağlık turizmiyle devam ediyoruz.